Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on sekiz Eylül Perşembe günü açtım fincanınızı. Evet kovalar, bir moral, moral bozukluğu yaşamışsınız. Birazcık gerilmişsiniz, sıkılmışsınız. Anca anca kendinizi toparlayacaksınız. Sık baş ağrıları geçiriyorsunuz bu ara stresten. Nereye gideceğinizi kararlaştıramamışsınız. Gideceksiniz ama nereye gideceğinizi kararlaştıramamışsınız. Kendinizi bir çukurun içinden kurtarmaya çalışıyorsunuz. Ya mahkeme, ya borç, ya bir yatırım. Yani bir şeyin içinden çıkartmaya çalışıyorsunuz kendinizi. Sanki beliniz bükülmüş, başkalarının ağırlığını çekiyorsunuz. Büyük konuştuğunuz bir şeyi yaşıyorsunuz. E, eski eşi affedeceksiniz. Büyük konuşmuşsunuz. Aradan aylar da geçmiş, yıllar değil de tekrardan da bir araya geliyorsunuz. Size böyle büyük bulaşık makinesi gibi, çamaşır makinesi kadar, yani koli olarak, ölçü olarak öyle söyleyeyim size. Bir koli gelecek, hediye olarak gönderilecek size. Belki ev hediyesi ya da iş yeri hediyesi de olabilir. Sanki çok fazla gözyaşı akıtmışsınız. Gözyaşından sonra sevinç gözyaşı geliyor. Sezgileriniz çok kuvvetli. İyi yerlere gelmeye devam edeceksiniz. İşiniz, gücünüz, hayal ettiğiniz hayat sizden uzak durmuyor. Şanslı dönemde on ikiden vuracağınız işler olacak. Ben bittim, ben kaybettim diyemiyor, dili varmıyor. Siz evlilik düşünürken o kendini kurtarmayı düşünüyor. İş konusunda, maddiyat konusunda. Askere gidecek de biri var burada. Çok inat birisiyle uğraşıyorsunuz hanenizde. Sizin dediğinize gelmiyor. Mantıklı söylüyorsunuz ama inadı yüzünden maddi, manevi her şeyi kaybediyor.
Başarılarınızdan dolayı sanki böyle sarılıp sizi kutlayacaklar. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Hasta olan bir kişiye de çok üzülüyorsunuz. Yıpranmışsınız. Mesafeli durmanız sizin için daha iyi. Birilerinden böyle mesafeli duruyorsunuz. Maddi manevi zarar görmemek için. Ameliyat olup olmamak arasında kararsızsınız bir. Belki estetik de olabilir bu. İçiniz içinizi kemirmeyecek artık. Her şeyiniz dört dörtlüğe dönmeye başlayacak. Hanenizde böyle bir karınca bereketi gibi bereket olacak. Bir şeyi imzalayıp göndereceksiniz kağıda. Bir kağıda imzalayıp gönderiyorsunuz. Geç kalınmışlıklar çok fazla. Mutluluğunuz adına. Neyi kalbinizden geçirdiyseniz hepsini teker teker yapacaksınız. Sizin bir özenciniz var. Hem önünüzde bir gençlerin düğünü var. Hem bir ev muhabbeti var. Hem ev yaptırma muhabbeti var. Kalbinizden hem ne, neyi geçiriyorsanız hepsini teker teker yaptıracaksınız, yapacaksınız. Kendinizi iyi hissettiğiniz sürece. Biri sizi desteğe, yardıma çağıracak. Manevi olarak. Sizin görüşmek istemediğiniz kişiler üstünüze üstünüze geliyor. Çok dırdır yapan da biri var dibinizde. Ne geceniz belli ne gündüzünüz belli. Yani dibinizde çok dırdır yapıyor. Yani bildiğine de karışıyor, bilmediğine de karışıyor. Bu da sizi tabii ki üzüyor.
Kendinize ve ailenize biraz daha vakit ayıracaksınız. Size güç verecek bir erkek yüzü çıktı. kırk yaş üstü. Size yanaşan kişilerin çoğu hepsi borçlu. Yani tamam evliliği düşünüyorsunuz, düşünmüyor değilsiniz ama dengi dengine olsun istiyorsunuz. Yani ben de var, onda da olsun istiyorsunuz. Hep nerede böyle bir evliler var, nerede bir borçlular var, üstünüze yıkılmak isteyen kişiler var. Onlar çıkıyor karşınıza, onlar yanaşmaya çalışıyor sizi kendini kurtarmak için. Siz de zannediyorsunuz ki on aşk. Yani e, seviliyorum zannediyorsunuz. Biriniz mantık evliliği yapacaksınız. Yani seveceksiniz ama ilk baştan mantık evliliği olacak. Ya kariyeri hoşunuza gidecek ya malı mülkü daha ön planda çıkacak. Yani mantıklı ilerleyeceksiniz. Baskıyı sevmiyorsunuz. Özgürlüğe, özgürlüğünüze düşkünsünüz. Bu konuda ailenizle bile geçinemiyorsunuz. Kendi hayatınızı kendiniz kuracaksınız. Kendinizi yönettirmeyi sevmiyorsunuz siz. Sizi kendi kan bağınızda olan kişiler de çok üzüyor. Onun yıpranmışlığı da var üstünüzde. Kapıyı tamamen aralamışsınız. Gidiyorsan git. Yol orada diyorsunuz. Neden? Özgüveniniz çok fazla. Malınız, mülkünüz çok fazla. İşiniz çok mükemmel. Yani her defasında böyle bir e, ayrılacağım kelimesiyle geldiği zaman artık hiç eyvallah etmiyorsunuz. Gidiyorsan yol orada diyorsunuz. Gidemiyor hiçbir yere. Çünkü sizde rahatlığı bulamayacağı için. Ezdirmiyorsunuz kendinizi. İşiniz gücünüz mükemmel olacak. Beklediğinize değecek şeyler olacak. Ve hayret edeceksiniz her şeye. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.